Bunu yer sanıyordum.
Ya şöyle bir yakışıklı var mı ya? Pis, pis, pis. Şöyle bir fotoğraf çekelim Pampik Bey. Aslan gibi bir şeysin lan sen. Çe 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 çe. Çe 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 çe.
Ayrıca onun ismini ben koydum.
Evet.
Pampik.
Sen bunu, bu kediyi de sen buldun değil mi?
Evet.
Sokak kedisi değil mi bu?
Evet.
Sokak kedisiydi bu. Evimizin kedisi oldu. Evimizin kedisi.
Alfabeyi hızlı sayabiliyorum.
Ha? Anlamadım.
Pampik neden 3 yaşında?
Vallahi bilmiyorum. Bir öpücük ver. Bak öpücük verdi. Bu göz kırpma öpücük oluyor. Hadi bir daha öpücük ver. Aferin. Oy oy oy.
Ay. <laughs>
Oy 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 oy. Bu çok tatlı, bu çok tatlı, bu çok, bu çok çok çok.
Hem aslan gibi büyük. Neden 3 yaşında ki? 5 yaş.
Evimizin aslanı. Yani 3 yaşında ama kedi yaşınca kaç yaşında oluyorsun Pampik? 8-10 var mısın? Belki daha fazlasın.
Görüşürüz. İyi geceler, ben gidiyorum.
İyi geceler kızım.
İyi geceler.
Şşt. Pis, pis. Pampik. Ne yapıyorsun sen? Ne var orada? Sen böyle hep uyuyorsun. Diyorlar ki çok mutsuz bu kedi. Mutsuz musun lan sen? Mutsuz musun? Hem oğlum. Hem oğlum şu bu çocuk. Kucu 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 kucu. Uy. Pampik. Evimizin pampiği. Bak bak bak. Bak bak. <laughs> Oy oy oy. Oy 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 oy. Hadi bay bay yap. Au. Au. Tırnaklar da çıktı. Ama öper o babasını ısırmaz. Heh. Değil mi? Bir tane abisi var Pampik'in, çok hırpalıyor diye tırnaklarını kesmiyorsun. Kendini savunsun. Hemen de temizdir böyle, kendini yıkar. Hemen de kendini yıkar bu çocuk. Hadi, hadi görüşürüz.